Geliyor. İki boy gecikmeyle koşuya başladı. Dört numaralı Coşkun Bilgi öne çıktı. Yeşiller peşinde üç numaralı White Iron ikinci sıraya geçti. Pınar Eylem üçüncü, Kocaeli kulvarda Komps Komps var. Daha sonra Cafer Kaya iç kulvarda Geliyor sırası var. Bülent Ünlü'de. Dört numaralı Coşkun Bilgi lider. Fark bir boy. Üç numaralı White Iron takipte, iki boy gerisinde iki numaralı Komps Komps. Onun dışında altı numaralı Lady William. Daha sonra bir numaralı Cafer Kaya ve son sırada Geliyor sırası var. bin iki yüz metre start alıyor, geliyor. Dört numaralı Coşkun
Sanki baş başa gidiyorlar ya. O iş tarafı.
Birinci ve ikinciyi bölüşüyorlar at başında.
Üç numara kimin?
Efendim?
Üç numara kimin? Üç numara. Aldatıyor zannediyor. Zemzem kızı. Zilif Ecem.
Dostlar.
İnşallah devam edecek.
Onlardaki şey yok.
Koşusunu Sayın Mahmut Karakeçi'nin sahibi olduğu üç numaralı White Iron jokeyi Mahmut Ünlü ile kazandı. Ödül vermek üzere İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Selman Kömürcü, almak üzere ise Sayın Mahmut Karakeçi huzurlarınızda. Hep birlikte kupa törenini izliyoruz.
Güzel bir kupayı kazandığımız için çok mutlu oluyorum. Herkese teşekkür ederim. İyi yarışlar yaptı. Bütün ekibime teşekkür ederim.
Biz de çok keyifli bir
Komutanım bu tarafa bakabilir misiniz?
biz de çok keyifli bir koşu izledik. Sizleri tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Kazanan atın jokeyi Mahmut Ünlü'ye ödülünü Jandarma Albay Selman Kömürcü takdim edecekler.
Komutanım.
İkinci olan atın sahibine ve jokeyine ödüllerini Jandarma Albay Selman Kömürcü takdim edecekler.
Haldun Bey.
Üçüncü olan atın sahibine ve jokeyine ödüllerini Sayın Kömürcü takdim edecekler.
Jandarmanın koşusu devamlı.
Bugün jandarmanın yüz yetmiş altıncı yıl dönümü e, çalışmaları kapsamında e, jandarma koşusu icra edildi hipodromda. Biliyorsunuz Şanlıurfa Hipodromu'nda e, gece koşuları da başladı. E, çok keyifli bir koşu izledik. Hakikaten e, buradaki görevli arkadaşlar da belki bu yılın en güzel koşusu olduğunu söylediler. E, birinci, ikinci ve üçüncü olan jokeylerimize Jandarma Genel Komutanlığı tarafından gönderilen e, hediyeleri ve kupaları takdim edildi. Yine aynı şekilde at sahiplerine de bir takım hediyelerde bulunduk. E, her yıl e, Bir koşu jandarma teşkilatına, fedakar jandarma teşkilatına ayrılmaktadır. Bu açı, bu maksatla da e, federasyonumuza da e, teşekkürlerimizi sunuyoruz. İyi akşamlar diliyoruz arkadaşlar.
Mevsimsel yarışlar yapılıyordu. Sanırım artık yirmi on iki ayı yarışlar yapılacak. Aydınlatma da var. Güzel bir ortam. Bu akşam da jandarmanın koşusu yapıldı. Hem hipodromla ilgili neler söylemek istersiniz hem bu yarışla ilgili neler söylersiniz.
iki bin on beş yılında bilindiği üzere atçılık için ve Şanlıurfa için e, çok gerçekten büyük yatırımlar yapıldı. E, gece yarışları iki bin on beş yılında Jokey Kulübü'nün Şanlıurfa'da yaptığı güzel bir renk kattı. Bugün Şanlıurfa'da Jandarma'nın yüz yetmişinci kuruluş yıl döneminde düzenlenen bir kupa seyrettik ve çok güzel de bir yarış cereyan etti. E, Şanlıurfa Hipodromu'nun gece yarışı yapılması ve bu yarışların on iki ay olması gerek Urfalılara, gerek Urfa ekonomisi ve gerekse Alt Urfalı yarışseverlere gerçekten e, güzel bir renk kattığını düşünüyoruz. E, bundan sonra düzenlenecek olan koşularda da havaların da ısınmasıyla birlikte hipodromumuzda büyük bir ilgi olacağını, Şanlıurfalı halkının e, yarışa ve Urfa'daki at yarışına, kendisinin doğasında var olan at merakını hipodromumuzla birlikte gelip burada seyretmelerini bekliyoruz. E, bugün yüz yetmiş altıncı Jandarma koşumuzun kupasını verdik. Perşembe günü e, Haliliye Belediye Başkanlığı koşumuz bulunmaktadır. Perşembe günü de bu kupada tüm e, Şanlıurfalıları bekliyoruz. E, daha da güzel yarışlar olacağını tahmin ediyoruz. Ve jandarmanın bugünkü katılımından ötürü de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.